Seni hiç unutmayacağım Şaban.
Sağ olun kumandanım.
Ne olacak fıstık? Bineceğim üstüne, vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
Ne demek vezir parmağı? Ne demek? Hem de benim gibi gencecik bir kıza.
Pes başıma, pes başıma, püskülü ben olayım.
Ana tarafından baba tarafı ikiye ayrılmış. Biri der Hızır olacak, biri der Yunus olacak. Biri der Hızır olacak, biri der Yunus olacak. E Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi.
Özgürlük ve barış tüm insanların özlemi olacak yarınlarda. Anam, bacım, kardeşim, eşim, dostum, yandaşım, daha da mutluyuz yarınlarda.
bin dokuz yüz kırk dört yılında İstanbul'da doğdu. Vefa Lisesi'nden mezun oldu. Kemal Sunal'ın sanat hayatı Zoraki Tabip adlı tiyatro oyunuyla başladı. Bir yıl kadar Kenterler Tiyatrosu'nda çalıştıktan sonra Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu'nda görev aldı. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Ertem Eğilmez'in yönettiği bir filmle sinemaya adım attı ve kalabalık kadrolu filmlerde rol bulmaya başladı. Türk sinemasında başta İnek Şaban tiplemesi olmak üzere canlandırdığı pek çok tiple sevenlerinin kalbinde taht kuran Kemal Sunal, yediden yetmişe herkesin sevgisini kazandı.
Nerede kalmıştık Şaban?
Düşman gavuru sana saldırdı.
Ne? Bak şimdi. E, üç kişi süngü takmış üzerime geliyor.
Kaç Ramazan, vuracaklar seni.
Kaçar mıyım? Çektim tetiği birini alnından.
Of!
Ya! Birini gözünden.
Yok ya!
Ya!
Allah Allah!
Üçüncüsünü de karnından vuruverdim.
Aferin sana Ramazan!
Türk sinemasının en büyük komedyenlerinden biri olan Sunal, peş peşe çevirdiği filmlerle ticari açıdan büyük başarı kazandı. Filmlerde çoğu zaman saf, şanslı ama iyi yürekli karakterlerin rollerine girdi. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında evlendi. Ali ve Ezo adlarında biri kız, diğeri erkek iki çocuğu oldu. bin dokuz yüz yetmiş yedide Antalya Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülü kazandı. Oyunculuğu ve özellikle değişik tiplemesiyle Türk sinemasında komedi oyunculuğuna yeni bir soluk getirdi. bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren filmleri kesintisiz olarak televizyonlarda yayınlanmaya başladı. Ama kendisi bu gösterimlerden hiç para kazanmadı.
İstersen alayım çocuğu.
Yok canım, durup dururken masraf çıkarma sen de.
Eh, o zaman dikkat!
İnşallah erkek olur. Şu karşıdaki inşaata da onu kapıcı yaparım.
on iki Eylül öncesi dönemde yarım bıraktığı üniversiteyi Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema bölümünden mezun olarak bin dokuz yüz doksan beş yılında bitirdi ve yüksek lisans yapmaya başladı.
Ne olan? Bayram mı var?
Seni uğurluyoruz ya başkanım. Bundan iyi bayram mı olur? Yalnız sizden bir ricam var.
Eşek kesme müsaadesi mi isteyeceksin?
Babama selam söyle. O da gideceğin yerde.
Ben ananın bulunduğu kısma gidiyorum, ona söylerim.
Hayatı boyunca toplam seksen iki filmde rol aldı. üç Temmuz iki bin tarihinde Balalayka adlı filmin çekimlerine başlamak için Trabzon'a gitmek üzere bindiği uçakta kalkıştan hemen önce geçirdiği kalp krizi sonucu hayata gözlerini yumdu.
İyi oğlum peki. <laughs> Hüllacı ne?
Ee, şimdi seni evlendireceğiz.
Sağ ol kumandan baba.
Ama aslında evlenmeyeceksin.
Karar ver kumandanım.
Oğlum, kocası Afife'yi boşamış.
Boşamış mı?
Olmaz öyle şey.
Olmaz öyle şey.
Tekrar evlenmeleri lazım.
Evet.
Seni hiç unutmayacağım Şaban.
Sağ olun kumandanım.
Ne olacak fıstık? Bineceğim üstüne, vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
Ne demek vezir parmağı? Ne demek? Hem de benim gibi gencecik bir kıza.
Pes başıma, pes başıma, püskülü ben olayım.
Ana tarafından baba tarafı ikiye ayrılmış. Biri der Hızır olacak, biri der Yunus olacak. Biri der Hızır olacak, biri der Yunus olacak. E Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi.